Aha! Arkadaşlar Mr. Meat'i orada gördünüz mü? Elektrikli sandalyede. Evet, onun mağduru olan herkes şu an koltuklara oturuyor ve onun idamını izlemeye geldi. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Mr. Meat gerçekten nalları dikecek mi? Kömür mü olacak? Köfte mi olacak? Ama suratındaki gülüşe bakın. Aha! Beni görmedi saftirik. Buradayım burada. Gelemiyor mu buraya?
Tahta kılıcım buradaymış, bak gel. Çık oradan.
Nerede? Yalancı. Şş, ben buradayım. Beni buradan çıkaramazsın ha.
Çıksana şuradan.
Çıkmayacağım işte. Selam kankalar. Arkadaşlar bugün harika bir kapışmayla beraberiz. Kimler var kimler? Taş devrinden kalma Scary Teacher. Arkadaşlar Scary Teacher'ı taş devrinde yakaladık.
Yakalayayım seni. Nereye?
Aa, ne konuşuyor bu?
Dino.
Arkadaşlar taş devrindeyiz ya. Daha ilk insan. Ne konuştuğu belli değil lan bunun. Dur onu bir konuşturalım. Normal günümüze.
Ha, dans öğrendim. Dansmış bunun adı, dans dans.
Aha.
Adı dans olsun, dans.
Arkadaşlar Scary Teacher'ı gerçekten milattan çok çok önce taş devrinde yakaladık.
Taş dansı.
Hem de daha ateş bulunmamıştı. Biraz önce ateşi buldu. Dur arkadaşlar, ateşi bulduysa biz şuradan bakalım, o ateşe şöyle bir troll atalım bakalım ne olacak. Evet. Abi Scary Teacher'ın tipi harbiden çok komik değil mi lan? Lan burada bile şişko ya. Oğlum ne buldun lan yedin ya? Taş devrinde insan ne bulur yer ya, bu kadar şişko olur. Heh, şu ateşin içine saman atalım abi. At abi samanı. Heh. Şimdi birazdan abi bu çakmağı çakınca var ya, uuu, puf diye uçacak havaya. Abi çok merak ettim abi, burası nasıl mekan ya? Arkadaşlar ilginç değil mi? Bu Scary Teacher'ın yeni oyunu. Evet, ilk defa biz deniyoruz arkadaşlar. Ve şu anda Scary Teacher'ın bundan haberi yok. Evet, çadırın arkasından şöyle bir dolaşalım bakalım. Şşt lan Scary Teacher. Lan ayu dinozor. Dinozor Teacher. Hiç duymuyor arkadaşlar çünkü Türkçeyi de bilmiyor galiba. Aa.
<laughs> Bunları koyacağım. Çak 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 çak. Çak. Çak, yaşasın. Ha, ısınıyorum. Ay.
Aa, bu dinozor ne lan? Arkadaşlar pembe sevimli bir dinozor geldi. İlginç. Allah Allah, çok ilginç. Aa, ikinci bölüme geçelim. Oo, şimdi arkadaşlar yaşamak için evet ete ihtiyacı var Scary Teacher'ın ve hindi kovalıyor. Hindi mi? Başka hayvan yok mu oğlum orada? Scary Teacher hadi dinozor yakalasana. Arkadaşlar çok ilginç bir oyun içindeyiz.
Ha? Aa, şu hayvanı alayım da yiyecek yapayım, gel buraya. Oh mis gibi.
Abi ne zaman yakaladın o? Oğlum bu hindi değildir lan. Oğlum bu dinozordur. Şuraya bak, bu kadar kocaman hindi mi olur?
Düşün. Yakala. Ye.
Oha. <laughs> Arkadaşlar. Vay be, dur şunu bir nasıl trolleyeceğiz onu bilmiyorum. Şu ipi bağlayacağız buna. Evet, şu hindiye bağlayacağız ipi. Birazdan bunun peşine koşacak.
Dino. Pembe Dino.
Aa, pembe dinozor yoksa bunun evcil hayvanı mı? Acaba öyle mi?
Böyle hareketler yapınca adı spor.
Arkadaşlar böyle spor mu oluyor ya? Eti resmen şeye bağladık abi. Kayaya bağladık eti. Birazdan bakalım başına neler gelecek. Arkadaşlar burası gerçekten çok eğlenceli, çok enteresan bir yer. Baksanıza. Her yer şey dolu ya. Taş devrinden kalma taş tabii ki burası. Aha.
Ha, bir yabancı.
Şşt, buradayım burada. Şşt, benden başka insanoğlu var mı burada? Bir sen bir ben.
Yabancı gel buraya.
Dünyanın ilk insanı sen misin?
Hayvan gel buraya.
Ben hayvan değilim, insanım bak. Senin gibi ellerim kollarım var. Ne oldu, şaşırdın değil mi ilk defa insan görünce?
Ahtapot.
Ahtapot, arkadaşlar beni ahtapota benzetti.
Ahtapotu nereden biliyorsun?
Sen nereden biliyorsun? Sen daha şeyi daha yeni öğrendin. Ateş yakmasını nasıl biliyorsun ya ahtapotu?
Olur mu? Çakmak getirdim yanımda.
Nereden getirdin? Hangi devirden geldin sen?
İnsan devrinden.
Ya Scary Teacher senin geleceğin nasıl oluyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Biliyorum.
Pembe kıyafetler giyiyorsun, okula gidiyorsun.
Rüyamda gördüm.
Ha, okula gidiyorsun, bütün öğrencilere sıfır veriyorsun. Onlar da seni hiç sevmiyorlar biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Zaten burada da dinozorlar sevmiyor seni.
Yok, severler beni.
Senin kaderin bu zaten ya. Ya sen kötüsün çünkü kötü.
Kader. Kader, büyücü mü olsam?
He, sana fake attım şimdi. Arkadaşlar Scary Teacher'a geleceğini anlattım ya. Yanlış mı yaptım ya? Tüh. Belki iyi olabilirdi ya. Şimdi kendini kötü yapacak. Yoksa geçmişte ben mi sebep oldum buna arkadaşlar? Scary Teacher'ı ben mi kötü yaptım ya? Olamaz, suçlu hissediyorum kendimi. Kendimi dinozorların önüne atacağım. Bu ne ya? Bunların hepsini o mu yapmış abi? Bak dışarıda kamp kurmuş birileri. Oo, kuru kafa.
Cebinden çakmak düşürdün. Adı çakmakmış.
Benim çakmak ne? Çakma, benim çakmam olmaz ki.
Ateş yaktım.
Allah Allah, dur arkadaşlar gidiyor, ete doğru gidiyor.
Scary Teacher mi gönderdi?
O sensin. Aa, kaya geliyor.
Kaya geliyor.
Aa, ambulans gibi ses çıkardı. Oo, itfaiye gibi. Aa, üstüne. Adam bu pembe dinozor oğlum. Arkadaşlar bu pembe dinozor olayı ne ya? Her Scary Teacher zora düştüğünde yanına geliyor. İlginç. Ana. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde kim var? Evet arkadaşlar, heyecanla beklediğimiz Et Kafa 2 oyunu. Bakın hikayesine hep beraber bakalım arkadaşlar. Evet hatırlıyorsanız arkadaşlar Et Kafa 2'yi biz polise teslim etmiştik. Tabi o zaman birdi. Ne oldu? Yıllarca hapiste kaldı ve arkadaşlar ona idam cezası verdiler biliyor musunuz? Ve evet, idam cezasına kimler geliyor izlemek için? Evet, elektrikli sandalyeye oturtacaklar onu ve o, kimler geliyor biliyor musunuz arkadaşlar?
So, how are you feeling, sweetheart?
Evet, Rebecca, ortadaki kız Rebecca. Hani bu domuzcuk kıza şey yapan, mutasyona uğratılan kız var ya.
I don't know. You're happy.
Evet, bu et kafanın yaptığı bir deneyden dolayı o kızcağız evet domuzcuğa dönüşmüştü ama doktor onu iyileştirdi.
Rebecca, the three of us will be together today. How can you be sad? This is the end of one chapter, the beginning of another in our lives.
Şu ortadaki kız. Bunlar bir dedikodu yapıyorlar şu anda. Evet, ne yapıyorlar bunlar? Şşt, kızlar içeri girin hadi.
Let's face it.
Bunlar neyi izlemeye geldiler biliyor musunuz arkadaşlar? Et Kafa 2'nin idamını izlemeye geldiler ama bakalım her şey onların düşündüğü gibi mi gelişecek? Evet arkadaşlar, Mr. Meat 2 yakında bizim kanalımızda. Önce bir tanıtımını yapalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aha, bu sigara içen elemanı ben bir yerden tanıyorum. Aha arkadaşlar, o kim biliyor musunuz?
Rebecca, is it?
Birazdan göreceğiz. Evet, bayanlar onunla konuşuyor.
How grown you are already.
Arkadaşlar Mr. Meat'in yakaladığı bir adam, hani bacağını falan kesmişti ya.
4 years have passed since then.
Evet, sadece bacağı gözüküyordu orada. Ve tabii ki şu anda takma bacakla dolaşıyor bu arkadaş.
You are
Evet, bu kadının derdini anlatmaya çalışıyor. Çünkü bu kadın da et kafa tarafından mağdur edilmiş.
for rescuing my daughter. Never be grateful.
Arkadaşlar hikaye çok çok ilginç, çok korkunç.
I was just doing my job.
Bakalım Mr. Meat 2 neler olacak, birazdan hep beraber izleyeceğiz.
Thank you, thank you 1,000 times. Oh, because you're a prosecutor, right?
Evet, şu kız da var ya arkadaşlar, şu köşedeki kız da muhtemelen şu laboratuvardan kurtardığımız bir kız var ya, o.
Amelia, right? Tell me about what happened to her.
Aha, doktor. Evet, herkes bir şey yiyor buradan. Arkadaşlar burada aha, birinin kolu yok işte. İşte arkadaşlar kolu olmayan kişi o.
Evet, kolu olmayan kişi de Mr. Meat'in yakalayıp kolunu aldığı. Belki de onu but olarak onun elini taşıyor. Evet doktor. Arkadaşlar bu adam doktor.
Dr. White, you are,
Doktor hatırlıyorsanız evet minik Rebecca'yı evet, o domuzcuk mutantlığından kurtarmıştı.
very elegant.
Tabii onun telsizle biz çağırdık.
Bow tie.
Evet o da buraya. Evet arkadaşlar Mr. Meat'in idamını izlemeye geldi. Oo. Ben de şu an onlara içecek dağıtıyorum. Neden bunu yapıyorum bilmiyorum ama. Benim bir elim nerede ya? Evet herkes bu içecekten içiyor. Arkadaşlar bu içecekten şu an kıllanmaya başladım.
Thanks.
Acaba buradaki herkesi bayıltacak mı bu?
Look, that's
Mr. Meat'in bu hapishanede birisiyle işbirliği var arkadaşlar. Eninde sonunda buradan muhtemelen kaçacak.
Well,
Aha. Bak ellerini ovuşturdu. Arkadaşlar hepsi içiyor. Kesinlikle burada bir şey var.
ladies and gentlemen,
Evet doktor şu anda olayı anlamaya çalışıyor.
keep quiet.
Evet şimdi burası. Aha! Arkadaşlar Mr. Meat'i orada gördünüz mü? Elektrikli sandalyede. Evet onun mağduru olan herkes şu an koltuklara oturuyor ve onun idamını izlemeye geldi. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Mr. Meat gerçekten nalları dikecek mi? Kömür mü olacak? Köfte mi olacak? Ama suratındaki gülüşe bakın. Bayanlar ağlıyor. Arkadaşlar kesinlikle. Aha! Elektriği veriyorlar vallahi. Aha verdiler. Ulan hiçbir şey olmadı buna. Arkadaşlar o eli hatırladınız mı oradaki eli? Herkese içecek dağıtan el. Kesinlikle Mr. Meat de işbirliği yaptı. Evet zavallı bu kız. Arkadaşlar bu kadının adı Susan'mış. Evet Susan da evet, daha önce deneylere muhatap olan bir kadın. Evet, şu da herhalde Rebecca'nın kardeşi olması lazım. Michelle. Baksanıza abi tiplere. Evet asıl bizim kahramanımız Rebecca. Evet bu da arkadaşlar hatırlarsınız minik domuzcuya çevirmeye çalışan kız ve doktor onu normal haline çevirmişti. Tabi doktoru oraya biz getirdik. Asıl mağdur bu kız. Evet. Şu diğer adama bakacağız abi şimdi. Evet şu elinde pro olan adam var ya. Evet o adam da bakın Mr. Meat'in kaçırdığı ve bacağını kestiği adamlardan biri. Anthony. Evet. Evet bu bacak ona aitmiş galiba. Bu ne lan? Ulan bacağını mı yiyorsun sen onun? Aa bu da bizim doktor yaşlanmış hali. Evet teyzeyle konuşuyor. Evet Doktor White mı? Oğlum senin adın beyaz mı lan? Beyaz kıyafet giyiyorsun diye adın beyaz mı? Evet bu kızımız Rebecca. Onun için bir içecek hazırlamıştı. Arkadaşlar ben olayı çözdüm. Bu içeceklerin içerisinde bir şey var. Ve Mr. Meat de o elektriği basan o mekanik el var ya, onunla işbirliği yapıyor. Evet bu kız arkadaşlar. Biz bu kızı laboratuvardan kurtarmıştık. O da buraya gelmiş. Evet. Şu anda hapishaneden kaçıyor. Arkadaşlar Mr. Meat hapishaneden kaçıyor. Biriniz şey yapın ya, engelleyin. Oğlum kimse yok mu lan görevli? Evet arkadaşlar yakında bizim kanalımızda. Oh. Ama korkunç bir yerden nereye geldik abi?
Oo, burası neresi? İnşallah. Heh. Oh be ya. Wilson amcanın mekanı ya. Oh be, rahatladım ya. Müdür. Aa, tahta kılıç mı? Oğlum bu ne? İlk defa görüyorum. Tahta kılıç var. Oo, Wilson amcayla var, kapışırız ha. Vallahi tahta kılıç ha. Bakın. Saplanıyor mu yere? Hop. Yok la. Okuz gibi düştü vallahi. Aha, Wilson amcayla kapışalım dur. Wilson amca. Kapının arkasında durma. Aha, gel, gel buraya gel.
He?
Elindeki tahta kılıcı gördün mü?
Ne yaptın ya, kaç saattir yoksun?
Ya biraz önce var ya, Scary Teacher'ın şeyine gittim, mekanına gittim, tamam mı? Taş devrinde.
Oo, taşın devrine mi gitmiş?
He, taşın devrine gitmiş. Ateşi yeni buldu da. Tabi hile yapmış.
Ha, verseydin ya ateş.
Çak. Ya hile yapmış zaten, çakmak kullanmış. Ateşi kendi bulması gerekiyordu, gitti hile yaptı ya. Ondan sonra gel gel buraya gel.
Ha.
Lan kılıcımı kaybettim senin yüzünden.
Sonra nereye gittin?
Sonra nereye gittim biliyor musun? Mr. Meat 2 var ya, hapishaneydi, onu idam edeceklerdi. Ama herkesi bayılttı, tamam mı?
Ya.
Herkesi bayılttı. İçeride birisiyle işbirliği yaptı ve oradan kaçtı.
Ben ne yaptı?
Evet, şimdi sıra sende Wilson.
Sen de işbirliği yap.
Sen de mi yaptı? Ya Wilson amca sen bırak, kendini önemli biri zannediyorsun ama değilsin ki Wilson amca ya.
Tabii.
Sen sıradan bir kötü adamsın ya.
Ben adamım.
Adamsın da. Adam mısın lan sen? Bilmiyorum artık Wilson amca. Ama Mr. Meat kötülükte sana tur bindirir, söyleyeyim sana.
Ha. Onu mu seviyorsun?
Vallahi milletin bacağını yiyor. Sen yapabiliyor musun?
Yok, bacak yemem ben.
E kolunu yersin sen de. Camları döktüm bu arada. Oo arkadaşlar. Ne oldu lan buraya? Niye Aa, kendi kendine bir şey oldu. Evet. Hadi bakalım. Ya ne yapıyorsun ya?
Ha, yakaladım seni, yakaladım.
Evet, bu kamera, bunda ne var abi? Aa, bunun bağlantısı yok. Bunun kamerası nerede peki? Evde.
Gel bağla.
Evde güzelmiş abi.
Gel bak şu kapının üstüne bağla.
Oho Hüsam amca. Hala benimle dalga geçmeye çalışıyorsun ama işte böyle adamı oturturlar aşağıya. Allah, banyoya geldim, dur. Dur Hüsam amca.
Evet.
Sen bu arada niye kıyafet değiştirdin ya müdür?
Yaz geldi artık.
Yaz geldi. Ya lan yaz geldi de niye uzun kollu giyiyorsun hala?
Uzun kollu değil ki o.
Ne kollu? Şuraya bak, eldiven takmışsın, pantolon uzun.
Sıfır kollu.
Nasıl sıfır kollu ya? Benim gözlerim mi görmüyor?
Sıfır kollu tabii, içindeki gömlek öyle bir gömlek, üstündeki sıfır kollu.
Nasıl yani ya? Oo, gel bakayım.
Bak sıfır kollu.
He. Ya şey yapmışsın.
Süeter.
Ya süeteri niye giydin arkadaş? Bari sadece alttaki olsaydı. Pantolon ne demeli? Kalın. Kot pantolon giymiş. Neyse ya. Yanacak olan sensin ya.
Yaz geldi ya ondan işte.
Ben hiç öyle şeyler giymem şu anda. Çok çok sıcak. Lan bu kapıya ne oldu? Kapı bozulmuş olamaz. Giremiyorum abi. Şu anda salona giremiyorum. Evet, burası benim yatak odam. Dur şimdi. Şunları Wilson amcaya taşıyalım. Oh be ya. Şöyle güzel bir ortama geldik ya. En sevdiğim ortam Wilson amcanın ortamı ya. Baksanıza. Lan niye tekme vurdun orada? Al bakayım.
Ay düştüm ya.
Wilson amca. Ya benim tahta kılıcım nereye gitti? Al bakayım şunu da.
Tahta kılıç.
He.
Şu tarafa doğru attın.
Gel bakayım şuraya bir saklanalım arkadaşlar. Buraya saklanabiliyor muyuz?
Aha! Beni görmedi saftirik. Buradayım burada. Gelemiyor mu buraya?
Tahta kılıcım buradaymış bak gel. Çık oradan.
Nerede? Yalancı. Şş, ben buradayım. Beni buradan çıkaramazsın ha.
Çıksana şuradan.
Çıkmayacağım işte. Arkadaşlar şu an kafayı yedi ha. Nasıl girdiğimi anlamadı. He saftirik.
Kilitli yere nasıl girdin ya?
Nasıl mı girdim? Abi çalıların arasına saklanalım dur. Saklanalım şurada beni görecek bakalım. Veys amca beni bulamaz ki. Hayatta bulamazsın beni. Tahta kılıcımı arıyorum. Aynen buldu ya. Tüh. Aa, arkadaşlar hırsız kuzenler.
Aa, kazıdım şurayı da şöyle şunu da döktüm mü tamam.
Arkadaşlar eve girmesini engellememiz lazım. Hırsız kuzenlerden bücürük patron.
Giremiyorum şu eve bir giremiyorum. Ne yaptılar anlamıyorum ki. Lan bunu kim yaptı ya?
Evet. Arkadaşlar elimdeki şeyi bozduk. Şimdi tekrar kapıdan giriyor.
Ha kapıdan gireceğim şimdi.
Oo.
Vay.
Çim biçme makinesini salarım ha.
Çekilin bakalım.
Salarım vallahi makineyi. Hop. <laughs>
Lan! Bana bak bana.
Sen bu eve giremeyeceksin müdür.
Uzun yok diye ne yapıyorsun?
Evet Uzun abi nerede ya? O gelsin. Gel yine mi geldin lan sen?
Korktun değil mi?
Arkadaşlar şimdi kapıya bir şey yapalım. Evet. Folyo de şey abi streç çekelim.
Vay be uzuna bak.
Evet. Ne oldu, kafayı vurdun duvara.
Ay uzun deyince korkuyorsun zannettim ya.
Ya abi Uzun abiyi getir, seni affedeyim. Kafanı gözünü atacağım seni. Gel bakayım, gel yaklaş.
Heh.
Gel yaklaş bakayım. Arkadaşlar şimdi şu yatağın önüne koyalım. Bakalım ne olacak. Koş koş koş, buradayım koş.
Yaklaştım yaklaştım. Ana oy oy.
Uyku, ne oldu lan, uyku mu geldi? Evet arkadaşlar.
Zıplattı ya beni.
Evet, bücür hırsızı eve sokmamak için elimden geleni yaptım.
Uaa, kapıyı kırdım.
O zaman senin kafayı bir ütülemek lazım.
Lan saçmalama.
Al bakalım.
Ay, çok ağır bir şey. Allah kafam patladı.
Oğlum o.
Uzun.
Uzun uzun ne zaman gelecek ya?
Uzun gel şuraya, kızdırma beni.
Al sen arabalarla oyna al. Al. Al bunlarla idare et sen.
Başım belada. Uzun.
Lan kaykay mı yapıyorsun minik arabalarla? Evet. <laughs>
Ama çocuğu bir yakalayamadık ya. İçeri bir giremedik.
Gel gel. Gel dur, ben sana küçük bir sürprizim var.
Korktun mu?
Evet aç bakayım ağzına. Hop şabalak.
Lan!
Of arkadaşlar.
Başlattırma balonuna balonuna. Ben oyun oynamıyorum senin. Sabun koydu bunun içine, ne yaptı?
<laughs> Sabunlu suyun suratına patladı abi. Gel gel koş koş. Gel sana küçük bir sürprizim daha var. Arkadaşlar ayağına bir şey döşeyelim. Şu ışıklardan döşeyelim bakalım ne olacak. Oo!
Aa, elektrik çarptı, elektrik, elektrik.
Evet bakalım şimdi nasıl bir planı var. Oha bodrumdan giriyor.
Bodrumu boş bırakmış.
O zaman abi orayı yağlayalım biraz.
Unuttum değil mi Bodrum'u?
Oraya biraz boya moya.
Şimdi işin bitti senin.
Heh zift dökelim abi oraya şimdi. Gel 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 yukarıdayım gel. Gel her şeyi çalabilirsin gel.
Lan bu ne?
Anam zifte bulandı. Ey şurası.
Anam yapıştı, bataklık mıdır burası? Allah'ım bataklık.
Arkadaşlar şimdi elektriği de verelim. Vallahi bir daha gelemesin buraya. Oho, süper oldu arkadaşlar. Kapışma bitti. Hoşçakalın.